Çizgili sırtlanlar hani fiziksel görünümüne baktığımız zaman ön bacakları uzun, arka bacakları kısa, üzerinde çizgiler bulunan, bir kurttan biraz daha iri ama normal bir köpekten biraz daha büyük olan, gündüzleri saklanan, geceleri aktif olan, leşle beslenen ülkemizdeki nesli tehlike altında olan nadir canlılardan bir tanesidir. Doğa Derneği olarak iki bin iki yılından beri bu bölgede çalışmalar yapmakta ve sırtlanların var olduğuyuz. Ama yapılan çalışmalar kapsamında özellikle burada yaşayan köylüler tarafından bu tür canlıların yaşadığını öğrendik. O çalışmalar kapsamında bu hayvanın neden azaldığını, neden yok olduğunu tespit ettik. Bunun üzerine çalışmalar yaptık. Doğa Derneği'nin en önemli koruma çalışmalarından biri olan, yerinde ve doğrudan koruma olan buradaki köylülerle beraber. Özellikle sırtlan gibi çok değerli hayvanların etrafında yaşadığı köylülerle ortaklaşa çalışmalar yaparak bu tür canlıların yaşaması için çalışmalar yürütmeye devam etmekteyiz. Bize en çok gelen soru bu. Neden çizgili sırtlan yaşamalı? Çizgili sırtlanlara baktığımız zaman bunlar leşle beslenen hayvanlar. Çoğumuzun bildiği gibi bir hastalığın oluşması için en iyi ortam ölü bir hayvan veya ölü bir canlının olduğu ortamdır. Çizgili sırtlanlar ise leşle beslendiği için böyle bir ortamın oluşmamasını sağlar ve bu şekilde hastalıkların çoğalmasını engeller.